Çok büyük potansiyel var Türkiye açısından. Potansiyel büyük ama yol uzun. Biz birçok bu yabancı yatırımcıyı kovduğumuz dönemde diyeyim, birçok e, gelişmekte olan piyasa endekslerinden de çıktık. Tahvil veya hisse endekslerinde ya da payımız çok azaldı. O otomatik oraya yatırım yapan fonlardan da uzaktayız. O yüzden hani e, o bayağı bir yol uzun demem o yani.
Haluk Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir haftanın ardından tekrar birlikteyiz. Nasıl geçti haftanız?
Benim bu hafta çok yoğun geçti, anlatamam.
E, kolay gelsin ne diyelim.
Eyvallah.
Yoğun görüşmeler, toplantılar mı?
Aynen. Etkinlikler.
Ekonomideki yoğunluk size yansıyor tabii değil mi? Piyasalardaki yoğunluk.
E tabi bir de mevsimsel de bir hareket var.
Ha, yaz dönüşü.
Tabii tabii.
Doğrudur. Şimdi biz bu hafta ne konuşacağız? Her hafta not defterinde bazı başlıklar yer alıyoruz. Bu hafta gündemimizde ne var? Portföy yatırımını konuşacağız. Geçmişten bugüne Türkiye'de portföy yatırımı nasıl değişti? Çok konuşulan konulardan bir tanesi Türkiye'nin kaynağa ihtiyacı, para ihtiyacı var. Bu durumun tabii ki özellikle yabancı.
Özellikle yabancı tarafında tabii.
Zaten bu son birkaç yılın mevzusuydu. Artık bir değişim olduğu için onun bir yansıması var mı? Portföy yatırımlarında o tarafa bakacağız. K K M'de yeni bir düzenleme geldi. Zaten biz her hafta yayında yeni bir düzenleme konuşuyoruz. <laughs> Bu hafta yeni bir düzenleme geldi. Onun etkiyeni, olası etkiyeni konuşacağız. Ve yine bununla bağlantı, hepsi birbirine bağlantılı zaten. Rezervlerdeki son durumu. Siz de kendi notunuzda paylaşmışsınız Twitter'da. Oradan hareketle rezervlerdeki son durumu size soracağım. İlk olarak portföy yatırımlarından başlayalım. Şimdi Türkiye'de portföy yatırımı yakından takip eden bir veri. Son yıllarda oldukça sıkıntı, sorunlu olduğumuz, kötü olduğu performans sergilediğimiz bir kısım. Şimdi seçimden sonra burada yeni bir umut, acaba giriş olacak mı, portföy yatırımı nasıl değişecek diye konuşuldu. Ben sizden öncelikle biraz da geçmişe gitmek ve iki binli yıllardan bugüne bu portföy yatırımı nasıl seyrettiğini, bir de tabii ki seçim sonrası bir değişiklik olup olmadığını sormak isterim.
Evet, e, kritik bir konu çünkü aslında cari açığın finansmanı tarafından bakmak lazım. Sonuçta portföy yatırımları da buna hizmet eden önemli kalemlerden biri. Burada kastettiğimiz tabii portföy yatırımları Türkiye'deki vatandaşın değil de yabancının Türkiye'deki portföy yatırımları. Çünkü Türkiye ile döviz girişi olması için Türkiye'ye dıştan bir şey olması lazım. O yüzden yabancıya bakıyoruz. Geçmişte tabii ki geçmiş deyince iki bin bir kriz sonrasını tabii hep oradan başlatıyoruz çünkü esas büyük dönüşüm ekonomide orada oldu ve o portföy yatırımlarının zirveye ulaştığı süreç iki bin on üçe kadar devam etti. O süreç Türkiye'nin aşamalı olarak işte Avrupa Birliği'ne başvuru sürecini de içeriyor ve ekonomide yaptığı işte I M F programı da vardı o dönemde hatırlarsak. O kapsamda yaptığı yapısal reformlar, işte Merkez Bankası bağımsızlığı, kamu ihale kanunu gibi bütün bunlar, Avrupa Birliği üyelik süreci, daha sonra işte enflasyon hedeflemesinin uygulanması, belli bir başarıya ulaşması gibi gibi şeylerle adım adım Türkiye'ye başlangıçta özelleştirmelerin de o dönem hızlı olmasıyla önce doğrudan yatırım olarak yabancının girişlerini gördük ki iki bin on altı yılına gelindiğinde Aslında rekor o zaman kırıldı. Yaklaşık yirmi sekiz milyar dolar bir yıllık dönemde doğrudan yatırım olarak giriş gördük. Bunlar daha çok Türkiye'deki şirketlerin, bankalar başta olmak üzere alımı gibiydi. Ama bugün konuşmak istediğim konu aslında orası değil. Orasına çünkü daha vakit var oradan bir yeniden bir doğrudan yatırım ciddi boyutta görmemiz için. Ama daha yakın vadede portföy yatırımına ihtiyaç var gibi duruyor Türkiye'deki döviz dengeleri açısından. Onu konuşmak istiyorum. Orada da portföy yatırımlarının iyice güçlenmesi Mayıs iki bin on üçte zirveye vurdu ve o da yatırım yapılabilir kategori her üç kuruluş tarafından, her üç kredi derecelendirme kuruluş tarafından Türkiye'nin yatırım yapılabilir kategoriye çıkarıldığı tarih zaten oralar oluyor. Mayıs iki bin on üç oluyor. Bu bayağı bir önemli zirve noktası ve o noktada şöyle bir rakamlar vereyim. Portföy yatırımlarının o Mayıs iki bin on üçte son on iki aylık değeri elli iki milyar dolar. Yani bu rakamları unuttuk epeydir. Hep çıkış konuşuyoruz tersine. Yani elli iki milyar dolarlık bir, bir yıl içinde bir sadece portföy tarafından bir giriş oldu. Düşünün yani bu ne sağlıyor? Bir, e, Merkez Bankası'nın rezerv biriktirmesini sağlıyordu o dönem ki o dönem yine rezervlerde rekor yüz otuz beş milyar dolara kadar çıkmıştı. Ve bugünkü gibi öyle borç alınan para falan değildi yani swap veya depoyla tamamen Merkez Bankası'nın sadece içinde bankaların da tabii zorunlu karşılıkları vardı ama onun dışında hep Merkez Bankası rezervleriydi ve reel kurlarında yani T L'nin de değerlendiği bir dönemdi iki bin on yılındaki politika değişikliğine kadar. Oradakileri başka bir programda konuşuruz orası çünkü çok ayrı bir hikaye. Ama yani demek ki e, finansman açısından rahatlatıyordu Türkiye'yi, döviz akışını sağlıyordu, yurt dışında döviz dengelerini de sağlıyordu. Bu anlamda önemli. Bunun da tartışmalı tarafları var. Şu anda reel kurların değerlenmesi izin vermek lazım mı falan. Bunlar daha sonraki, bunlar şu anda lüks, bunları konuşmak için erken. Bunları zaman içinde konuşuruz. Tekrar portföy şeyine dönersek o elli iki milyar doların içinde en büyük payı belki çoğunun sandığı gibi borsaya girişler oluşturmuyordu. O, onun payı yedi milyar dolardı yani zirve noktasında. Esas girişler yurt içindeki hazine ihraç ettiği tahvillereydi. Yani yirmi iki milyar doları bulmuştu. İkinci büyük kalem de şeydi. Hazinenin Eurobond ihracı değildi enteresan. E, bankaların Eurobond ihraçlarıydı. on bir milyar falan civarında oraya geldi. Şirketlerin de yine üç dört milyar dolarlık bir giriş vardı. Eurobond vardı, yedi milyar dolar kadar bir giriş vardı. Yani ana kalemler bunlardı. Şimdi bu yapının tabii çok uzağındayız ama esas en uzak olduğumuz nokta tahvil tarafı. Tahvilde biliyorsunuz yabancı yatırımcı sıfır gibi bir şey. Hadi bir milyar dolar bir portföy gözüküyor. Öyle diyelim. Yani yirmi ikilerden buraya geldi. Dolayısıyla en büyük boşluk burada var. Bir de bankaların yurt dışı tahvil ihraçları da on birlerden negatife geçti. Yani geri ödemeye başladık. Net olarak hep geri ödüyoruz son yıllarda. Ama son haftalarda bir kıpırdanma var gibi. Ba- bankaların veya şirketlerin yurt dışı tahvil ihraçlarını duymaya başladık. İşte Arçelik gibi kurumların buna bir sürü eklenebilir. Muhtemelen diğerleri de takip edecektir. Buralarda yani bir potansiyel var. İyi işaretler geliyor. Tahville ilgili de şöyle sinyaller var. Hani son on yıllık ihale oldu önceki hafta. on ihraç sonrası yabancı yatırımcının aldığına dair bazı haberler çıktı. Tabii bunun veride daha henüz görmedik. Bu, bu hafta göreceğiz verilerde. Teyit ederse ve boyutunu anlayacağız. Yine de sevindirici bir gelişme. Çünkü malum getiriler yüzde yirmi sekize çıkmıştı. Yabancının belli koşullarda ilgi gösterebileceğini düşündürüyor. Ama tabii birçok şarta bağlı tabii. Tahvilin tekrar yirmi iki milyar dolarlara gitmesi hiç kolay olmayacaktır. Yani böyle bir perspektif var portföy yatırımında. Geçmişe baktığımızda çok büyük potansiyel var Türkiye açısından. Ama şöyle diyeyim, potansiyel büyük ama yol uzun.
Yok uzun. Peki bu şunu sormak için, şimdi bilmeyen seyircilerimiz için. Portföy yatırımı sıcak para mı?
Sıcak para tarafı var ama şöyle diyeyim, hisse senedi sıcak para mıdır? Bence değildir. Çünkü belli bir risk alınarak risk alırsınız ya, bayağı bir risk alırsınız, girersiniz. on yıl vadeli tahvil almak sıcak para mıdır? Değildir. Orada da belli bir faiz riski alırsınız. Kur riski alırsınız yabancı için özellikle. Değildir. Ama zaman zaman kısa vadeli para piyasasına girişler şeklinde de görülebilir. Çok kısa vadeli pozisyonlar, haftalık diyelim, günlük ya da. O zaman biraz daha sıcak para olur çünkü giriş çıkış çok hızlıdır. O anlamda biz kategorize ederiz. O taraflar da e, şu anda böyle bir enstrüman yabancının girişini kolaylaştıracak çok kısa vadeye var mıdır bilmiyorum açıkçası, swaplar falan kapalı olduğu için, ama onun dışında şu anda oradan çok e, aslında orası daha yönetilebilir bir şey e, alan. Yabancı için daha kolay bir alan gibi gözüküyor ama e, oradan giriş olacağına emin değilim şu aşamada. Ama onu bence sıcak para sayabiliriz. Yani.
E, şundan soruyorum. Şimdi biraz geçmişte bıraktığımız bir tartışma gibi gözüküyor ama yani yakın geçmişte. İşte bu tip portföy yatırımların da ani hareket olma ihtimali olduğu için hani ülkedeki siyasi veya işte başka bir risk faktörlerinden ötürü ki zaten pik noktasına ulaştığı dediğiniz noktada yine bir siyasi bir gelişme yaşanmıştı toplumsal. Bu tip portföy yatırımı çok büyümesi ve sıcak paranın çok fazla ülkeye girmesinin piyasa üzerinde bazen yıkıcı etkileri olduğu konuşuluyor, tartışılıyordu. Hatta Türkiye'nin Berat Albayrak döneminden itibaren bunu bilinçli bir şekilde azalttı, bu yolu kapattı. Bu sayede dışarıdaki etkilerden azaltıldığı gibi tartışma herkes anımsayacaktı. Siz de katılır mısınız? Yani bunlar tamam girerken güzel de çıkmasına geldiğinde bir tahribat veya işte böyle farklı bir siyasi veya toplumsal bir gelişme veya küresel bir gelişme sebebiyle ani olarak çıkması durumunda yıkıcı bir etki yaratıyor mu ekonomi üzerinde?
Yani iyi yönetmek lazım o. Çok ani giriş çıkışlara çok büyük boyutlu olmasına izin vermek lazım. Daha şey olması lazım bir kere. O önceki hatayı kendimizde aramamız lazım. Ama tabii ki rakamlar büyük olduğu için yirmi milyar dolar bir günde çıkmadı bu Türkiye'den. Zamana yayıldı ama o tabii bir döviz talebi yarattı. Yani Merkez Bankası rezervlerini de azalttı, doğrudur. Ama gelirken de arttırmıştı. Yani, yani getirisi de var, götürüsü de var. Ee, buna çok hani hasmane bir tutum e, gerekmiyor. Çünkü hani piyasa ekonomisi olarak bu e, gelişmekte olan piyasalarda yer alacaksak birçok yerde mesela Güney Afrika gibi, Brezilya gibi yerlerde yabancı yatırımcının yurt içi tahvil yatırımları belki o piyasanın ne bileyim yüzde yirmileri, otuzlarını oluşturuyor. Yani önemli. Biz Türkiye'de de öyleydi bir ara. Bizde yüzde yirmi beşine falan ulaşmıştı. Hem bir stabilite sağlıyor aslında bir yerde. Bir de e, onların yokluğunda bu sefer bankalara yüklenmek zorunda kalıyor hazine. Tek müşterisi çünkü yurt içi bankalar oluyor. Hatta kamu bankalarına fazlaca yükleniyor mecburen. Onların risklerini arttırıyor falan. Bu tarafları da var.
Bizim ama bugün itibariyle portföy yatırımı ihtiyacımız var değil mi? Döviz ihtiyacımız olması sebebiyle.
Var. Yani şöyle ki Türkiye cari açık vermeye devam ediyor. Ee, onun dışında işte K K M gibi bir finansal istikrar açısından bir risk, her an bir risk yaratabilecek bir konu var. Ve rezervler de malum negatifte. Böyle bir şeyde sizin hani daha iyi bir duruma gelmeniz için döviz girişi sağlamanız lazım. Bunu da sağlamanın en hızlı yollarından biri bu, o yüzden mecbur gibi.
Peki bu konuyu kapatmadan dediğiniz küçük küçük haberler görüyoruz. İşte A Ç E K başta olmak üzere portföy yatırımı kısmında.
Evet.
Bunun daha büyük montanlı olması için yakın vadede ne olması gerekiyor? Yani neyi bekliyor daha büyük bir giriş? Mesela hep söylendi ya seçimlerden önce olası bir iktidar değişikliğinde ciddi bir sermaye girişi olabilir Türkiye'ye diye.
Evet.
Olmadı. İşte ekonomi yönetimi değişti, isimler değişti. Bundan sonra ne yapmamız lazım ki bu portföy yatırımı kısmında daha hızlı ilerleyebilir?
Yani herhalde bence orayı sınırlıyorsa çok hani A, A sınıfı şirketler yapabilir ama daha altını sınırlıyorsa herhalde şeydir, rating durumudur. Hani hem Türkiye hazinesinin reytingi açısından hem şirketlerin. Onun tabii yatırım yapılabilir kategorinin Moody's açısından altı kademe, diğerlerinde beş kademe altında olmamız ki son görünüm düzeltmelerine rağmen burası biraz sınırlıyordur. Bir de biz birçok bu yabancı yatırımcıyı kovduğumuz dönemde diyeyim birçok e, gelişmekte olan piyasa endekslerinden de çıktık. Tahvil veya hisse endekslerinde ya da payımız çok azaldı. O yüzden o otomatik oraya yatırım yapan fonlardan da uzaktayız. O yüzden hani e, o bayağı bir yol uzun demem o. Yani bunların tekrar inşa edilmesi, reyting artışlarının sürdürülebilir şekilde devam etmesi falan gibi şeyler gerekiyor.
Yolumuz uzun.
Yolumuz uzun yani.
<laughs> Uzun.
Evet.
Peki buradan biraz önce bahsettiğiniz K K M'ye geçelim. Şimdi her hafta yayın açılışında söyledik. Biz her yeni program yaptığımızda bir muhtemelen K K M'de yeni bir düzenleme giriyor.
Evet.
Ben sosyal medyada gördüğüm kadarıyla özellikle kamu bankaları daha düşük faiz veriyormuş ve müşterilerine K K M'den T L mevduata geçme yönünde teş-, ne diyeyim, yönlendirme yapıyormuş ki zaten bu konuşulan bir şey, sürpriz bir şey değil.
Evet.
Sizce bu yeni düzenleme K K M'den çıkışı hızlandırır mı? Önce onu sorayım, sonra birkaç sorum da olacak.
Artık makro ihtiyat düzenleme yerine K K M düzenlemeleri deme, <laughs> demek gerekecek herhalde.
Evet.
Bayağı o yönde geliyor. Başka alanda bir şey görmüyoruz. Bu tabii iki tarafı var malum. Bir T L'den K K M'ye geçişler var, dövizden. Dövizden geçişler konusunda Alınmış bir karar değil bu. T L'den geçenlerin uygulanacak faizi asgari sınırını kaldırarak politika faizinin altında faiz önermelerini bankaların teşvik ediyor. Bu tabii bunun maliyetinin nasıl paylaşılacağı tabii kur gelişmelerine bağlı. Kurun o faizin üzerinde gerçekleşmesinde başka bir senaryo oluyor. Altında gerçekleşmesinde banka karlı çıkıyor falan filan. Bunlar ayrı bir tarafı. Ama sonuçta atılan adım e, tabii ki şey amaçlıyor aslında herhalde, yani burayı caydırın da dövize gitsin gibi bir şey değil de burayı caydırın ama bunu da hani standart T L mevduatı verdiğiniz faizle biraz cazip hale getirin ki biraz daha da yükseltin herhalde demek.
Değil. Makası attın yani esas.
Ha, o şekilde yapın gibi bir mesaj ve piyasa bankalar böyle al, almıştır herhalde. Ama hani şu anda ben de resim açısından e, gün, yani günlük mevduat faizlerini falan hani takip etmiyorum ama şeyi merak ediyorum tabii, nerelere doğru standart, yani sadece dönüşü olanlar değil de her türlü böyle bugün T L'niz var, hep T L'deydi diyelim, K K M ile bir ilgisi yok. Ona mesela verilen faiz nereye geldi? E, cazip midir bu? Şey açısından, e, yurt içindeki tasarruf dengesi açısından. Yani bunları biraz daha beklememiz gerekecek ama hani son e, haftaların gelişmelerine bakıldığında çok da Merkez Bankası'nı zorlayan bir tablo var gibi durmuyor. Yani şey, evet, evet o anlamda yaşat.
Yani dövize bir yönelme açısından zorluk yaşatmaz diyorsunuz. Yani çok büyük bir çıkış o zaman, yani yine çıkış eğimi sürecek ama çok hızlanması zor şu aşamada.
Evet, zaten onun boyutu malum, hani dev, e, hazineden devraldığında yüzde yirmilerin biraz altındaydı toplam stokun ki yüz kırk milyar dolardı falan o zaman.
Evet.
O ilk etapta Ağustos ayında bayağı o, o konudaki hedeflerle yüzde elli azaltma hedefleriyle beraber zaten son dört haftadır K K M'nin T L olarak azaldığını falan görüyoruz. Ve tahminime göre yani o yüz kırk dediğim böyle yüz yirmi beşlere falan indi. Yani on beş milyar dolar şey olduğunda büyük kısmı T L tarafından azalmıştır diye düşünüyorum. O yüzden hani artık hani onun azalma anlamında daha sınırlı yer kalmıştır. Esas H B'deki şeyin büyüğü yani dövizdir.
Döviz. Peki e, neden dövizden K K M yapanlar için bir adım atılmıyor? Onun <laughs> cephanesi az olmadığı için mi daha? Çünkü o da dövizden çıkıp dövize girme ihtimali daha yüksek tabii.
Onu yani ha onu T L'ye evet.
Yani dövizden e, K K M yapanlar için henüz bir düzenleme yok.
Yok.
Caydırıcı.
E, onda ufak bir hedef vardı ama hani e, sonra işte yenileseniz de olur falan gibi bir noktaya geldi. Çünkü biraz orası daha kalıcı bir D T H yatırımcısı diyelim.
Evet.
Yani çok ikna edemiyorsunuz. Tabii hiçbir zaman ikna olmaz demek değil bu ama şu aşamada ikna etmek kolay değil. O yüzden orası çok zorlanmıyor diye düşünüyorum.
Orası biraz bekleme, beklemede.
Evet.
Peki son olarak rezervleri konuşalım. Bugün işte söylediğim gibi e, notlarınıza paylaştınız. Rezervlerde bir iyileşme.
Son haftada evet.
Evet, son hafta gördünüz. Bunun hem sebebi ne? Hem bu bir trend miydi yoksa daha trend olduğunu söylemek için erken miydi?
Önden tahmin yapmaya çalışıyoruz tabii. Rakamlar Perşembe günü açıklanıyor. Şöyle diyeyim, e, toplam rezervlerin e, dört nokta bir milyar dolar yanlış hatırlamıyorsam arttığını gördüm. Yani yüz yirmi beş buçuk civarına e, çıktı. Net Uluslararası rezervlerinde altı nokta dört gibi daha yüksek bir seviyede artarak yirmi dört milyar dolar gibi bir noktaya ulaştı ki bunlar Şubat ayından beri görülen en yüksek seviyeler. Şimdi burada neden olduğunu bilmek işte orası zor. Yani şöyle ki çünkü e, maalesef şunu biliyoruz, yani şöyle söyleyeyim. O hafta swaplar arttı bir kere. üç buçuk gibi bir şey arttı ya da üç nokta dört yanlış hatırlamıyorsam. Bir kısmı oradan. Yani altı dördün üç nokta dördü oradan. Onu bile onu söyleyebilirim. Yani onda bir sürpriz yok. O yüzden zaten hani swap hariç takip ediyoruz. Ama swap hariçte de bir iyileşme var. Öyle baktığımda o zaman malum hep bunları konuşuyoruz. Merkez Bankası'nda belli kanallardan döviz girişleri oluyor. Belli kanallardan çıkışlar oluyor. Bunların çıkışların içinde en büyüğü de herhalde K K M ile ilgili bankalara verdiği döviz likiditesi oluyor. Dolayısıyla herhalde o hafta girişler çıkışları ağır bastı ve nette üç nokta dört net olarak almış gibi gözüküyor. Bu belki şöyle bir şey olabilir. Ee, iyi bir şey tabii bu. Merkezin rezervi, ama bir yandan da sistemdeki arz fazlası varsa onu alıyorsa aslında dengeler açısından kuru da biraz yukarı ittiriyor gibi oluyor. Yani şu anda çok görmedik ama hafif hafif dikkat edersek her gün biraz daha yataylıktan daha biraz değer kaybına doğru.
Evet. Evet. Çok küçük adımlarla yukarı gidiyor.
Evet, demek ki hani ona da dikkat ediyorlar ama buradan da çok büyük sonuçlara varmak doğru olmaz. Ee, yine kontrollü bir değer kaybına izin veriliyor diyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz Haluk Bey. Çok sağ olun. Ee, bu haftalık da yayının sonuna geldik.
Rica ederim.
Portföy yatırımlarını, K K M ve rezerv konuştuk esas itibariyle. Yani döviz piyasasını konuşmuş gibi olduk biraz. Çok sağ olun. Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.